Merhaba arkadaşlar, bu videonun bir amacı var. Herkes YouTube abonelerimi geri çekiyor diye ve YouTube'un abonelerini yorumlara abone sözünü yazınca geri çektiğini sanıyor ki ben de bazen öyle, bir zamanlar öyle sanıyorduk biz de. Ama böyle değil. Aslında YouTube sizin abonelerinizi geri çekmesinin nedeni sizin geri takip yapmanız, birbirinize geri abone olmanız. Yani şöyle anlatayım. Mesela birisi yorumlara altı ve altı yazınca mesela siz altı hesabınızda size abone oluyor, o da size altı hesabında e, abone oluyorsunuz, işte aboneleşiyorsunuz. İşte o zaman eğer o yorumda abone sözü varsa, mesela abone olalım dediyse, G T yazmak yerine aboneleşelim dediyse, YouTube zaten o yorumu iki dakika sonra e, spam olarak algılıyor ve o yorumu siliyor. Zaten siz de o yorumu bazen göremiyorsunuz. Ama sizin abonenizin geri çekmesinin başka bir nedeni var. O sizin geri aboneleşmeniz. Yani mesela iki, iki kanalla diyelim ki iki hesapla birbirinize aboneleşeceksiniz. Bu hesapla zaten o kişinin bir videosunu izleyip abone olmuşsunuzdur. Ama diğer hesabınıza abone olduğunuzda diyelim ki on abonesi var. Siz abone olursunuz on bir oluyor. Fakat birkaç saat sonra tekrar on oluyor. Ee, aslında hiç kimse abonelikten çıkmıyor. Fakat e, YouTube aboneyi geri çekiyor. Neden? Çünkü siz diğer hesabınızla o kanala abone olduğunuzda onun hiçbir videosunu izlememiştiniz. Yani bir kanala geri takip yaptığınızda, aboneleştiğinizde onun bir videosunu sonuna kadar izleyin. Birkaç saniye bile olsa. Eğer uzun videolar varsa bir, bir, bir dakikasını izlemeniz yeterlidir. Ve beni, bana bize yani böyle yazıyorlardı yorumlara e, aboneleşelim diye. Ben o zaman size bir videonuzu sonuna kadar izleyip abone oluyordum ki sonradan tekrar YouTube'un aboneleri geri